Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kısa bir video çekmek istiyorum sizin için. Arabaya GoPro nasıl yerleştirilir diye. Ee, öncelikle ben e, baktım, hani birkaç video falan baktım. E, hangi aparatlar falan olması gerekiyor tam emin değildim. Ama bununla ilgili bir video falan bulamadım. E, zaten basit bir şey yani, kimse videosunu falan yapmamış ama hani belki arayan, arayanlar için bir videosunu e, çekeyim dedim. Öncelikle şu aparattan alıyorsunuz. Şöyle bir netleyeyim ben size. Bu vantuzlu aparat diye geçiyor. Her yere yapışıyor bu. Özellikle cam gibi yüzeylere yapışıyor. Şu aparat siyah parça komple kutuyla beraber geliyor. Hani yani, yani aldığınız kutunun içinden çıkıyor tüm aparatlar. Onun haricinde aksiyon kameranızı e, ben şu şekilde bir de arabanın e, çakmak çıkışına bağladım. Aynı zamanda da şarj ediyorum. En doğru açı bu şekilde. GoPro ile çekim yaptığım zaman tam şöyle şu su alanı göstereyim. Tam böyle iki koltuk etraf falan gözüküyor. Tam mükemmel bir açı. Eğer arabanın içinde video çekmek istiyorsanız mutlaka en doğru kamera açısı burası. Her arabanın e, sağ ön alt tarafı, ön camın burasına koyduğunuz zaman mükemmel bir açı. Zaten telefondan veya işte ekranından bağ- bağlandığınız zaman veya baktığınız zaman ekranından da e, hassas, detaylı bir şekilde ayarlayabilirsiniz. Tam nerelere gözüksün, nerelere gözükmesin. Ama tam bu şekilde koyduğunuz zaman açı mükemmel. Yani tam böyle bu iki koltuğu, burayı, arabanın arkasını, yan taraflarını falan çok güzel alıyor. Eğer e, hani ön tarafı veya hani bu YouTube'daki veya Instagram'daki videolar çekmek istiyorsanız ben şöyle yapanları gördüm. Bu araya bir tane sopa gibi bir şey koyuyorlar veya aparatları da var. O kameraya da GoPro'yu da buraya takıyorlar. Buradan e, bir uzatma aparatıyla tam buraya taktıkları zaman, iki koltuğun arasına taktıkları zaman veya tavana takıyorlar. Şurada bir yerde duruyor. Yani şu iki koltuğun arasında durması lazım. O zaman da komple bu ön tarafı böyle çekiyor. Yani kendinize çekmek istiyorsanız veya yanınızdaki kişiyi böyle araba vlogu tarzı videolar çekmek istiyorsanız mutlaka kameranızı böyle bu şekilde sabitlemeniz gerekiyor. Bu aparattan da gerekiyor. Veya dediğim gibi hani sizin gördüğünüz yeri görmesini istiyorsanız da GoPro'yu da tavana veya iki koltuğun arasına bir yere yerleştirmeniz gerekiyor. Böyle kısa bir video çekeyim dedim. Bu aparat vantuzlu aparat. Eğer linkini bulabilirsem paylaşırım. Her GoPro ile uyumlu açıklama kısmına eklerim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.